Merhaba, UmiKids Makyaj kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün yine sizlerle bir makyaj yapacağız.
Ne yapacağız?
Hulk makyajı yapacağız.
Evet. Hulk mu Hulk mu bu?
Türkçe okursak Hulk ama Hulk da diyebiliriz yani.
Evet. Evet, isteklerde vardı. Ege de çok istiyordu. Ben de dedim ki hadi gel bakalım. Bugün yapalım bu makyajı en sonunda. Değil mi?
Hı hı.
Evet. O zaman yapalım bakalım nasıl olacak görelim. İzleyelim sonuna kadar, olur mu? Evet, başlayalım. Kullanacağımız renkler yeşil, sarı, beyaz ve siyah. Yağ bazlı boyalar bunlar. Sadece siyahım su bazlı. Yağ bazlı çocuk yüz boyalarını kullanıyorum yine. Şimdi önce yeşili süreceğim. Bu çok kolay çıkıyor bu boyalar. Yeşili çok büyük alana süreceğim. Sonra üstüne sarılar ve beyazlar ve siyahlarla ışık ve gölge gireceğim. Kaşlarının bu bölgelerinde sarı yeşil birazcık ama ben önce yeşil sürüyorum. Siyah kullanacağım bölgelere çok sürmeyeyim. Burnumuzu da komple kapatacağız yeşil ve sarıyla. Büyük bir alan boyayacağımız için fırçayı değiştirdim. Şöyle süngerle sürüyorum. Daha hızlıca biter işimiz o zaman. Ağız kısmına çok yeşil girmiyorum. Çünkü oraya farklı şeyler düşünüyorum. Bakalım bitince ne olacak? Şurada da siyahlar olacak. Şöyle biraz şey olabilir, açıklı koyulu olabilir. Çünkü bazı yerlere sarılar gireceğim ya, sarılar, beyazlar. Evet, şu bölgeyi de boyamıyorum, alnının üst bölgesini. Çünkü oraya da saç yapacağım.
Şimdi şu siyah yapacağım yerleri bir geçeyim. Kontür gibi saçlarını mesela. Şimdi şu kaşıklarını yapalım.
Benzemeye başladı. Benzemeye başladı.
Evet.
Saçları da ortaya çıkınca şöyle kapatınca saçlarını.
Şuralar çukur duracak. Şimdi fırçamı birazcık sulandırdım. Buraya kullandığım bu boyayı birazcık açıyorum. Burası siyah olacak demiştim. Yeşile çok boyamadım burayı. Dönsen. Bu bölge birazcık kara olacak.
Bu siyahların hemen üzerine böyle burası biraz daha şiş böyle dursun diye hemen sarı ve beyaz sürüyorum üzerlerine. Aynı şekilde şuraya da. Burnu yapalım bir önce. Şimdi şuraya yapacağız burun deliklerimizi.
Yine aynı yerlere getirmeye çalışıyorum.
Ben Hulk'u kurtarmaya geldim. Bu benim koca Hulk'um.
Evet, şimdi dişlerini yapacağım. Kocaman dişler. Biraz daha dön. Dişlerimizi görsünler yaparken.
Alt dişini de yapacağım mı?
Dişlek oldu.
Yapacağım.
Alt dişini de yapacağım mı?
Evet.
UmiKids Makyaj kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.